Şimdi hazırlanıyorum. Ee, sergi gezmeye gideceğiz. Sonra da Eylül'le şey yapacağız. Kamerayı bir türlü ayarlayamadım. Tiyatro varmış akşam Beyoğlu'nda. Ona gideceğiz. Böyle gösteremiyorum kombini. Böyle çok tatlı bir kombin yaptım kafamda. Şu an oluyor gibi ama bu gömlek de umarım yakışır. on ikide gideceğiz sergiye. İstanbul Modern'e gideceğiz. Sonra bir tane daha sergi varmış hatta, onu da gezeceğiz. Sonra da akşam sekizde Beyoğlu'nda var. O yüzden bayağı takılırız dışarıda büyük ihtimalle. Bu böyle açık mı bıraksam? Hazırım. Sen kombinimi nasıl göstereceğim? Hı. Bence iyi. Hı. Gidiyorum şimdi. Şu an sanırım serin değil, öyle duruyor yani içeriden ama yanıma ceket aldım her türlü. Çünkü bayağı dışarıda kalacağım uzun bir süre. <laughs> Öyle gidiyorum. Şimdi benim öyle bir şansım var ki ne zaman etek giysem havanın eseceği tutuyor. Normal bir pantolon giydiğim, eşofman giydiğim bir günde olmuyor. Bir tek etek giydiğim günde esiyor. Umarım bugün o günlerden değildir. Öyle umuyorum. Öyle gözükmüyordu. Güneşli gibi gözüküyordu ama. Oturup beni yalnız bıraktılar. Ben kendim dolaşıyorum. Sonunda ev yemeği gerçekten. Bir ev yemeği istedik yani cidden. Sinemaya geldik. İzleyeceğiz önden.
Bugünü birazcık açıklayayım dedim. Bugün yorucu bir gün olacak bence. Göreceğiz. Ee, ilk önce stüdyoya gideceğiz. Stüdyo bizim okulun stüdyosuna gideceğiz. Açık oluyormuş, daha dersler başlamadı ama hani biz çalışabilelim diye açıyorlarmış. Ona gideceğiz. Biraz çalışırız orada. Sonra altıdan dokuza kadar sanırım. Yani altı yedi, yedi sekiz ve sekiz dokuz arası open class var. Levent'te bir Rus okulunun şeyi. İşte istediğin dans türünü seçebiliyorsun falan hani. Onlara gireceğiz. Öyle. Full danslı bir gün olacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sandım.
Evet. İlk defa karanlıkta çekiyorum. Onu fark ettim. Ve hep aynı yerde çekiyorum. Niye bilmiyorum. Başka yer bulamadım. Burası rahat geliyor. Ee, şimdi hazırlandım. Altında da kumaş pantolon var. Ee, bu ikisi takım mıydı hatırlamıyorum. Ben takım yaptım ama böyle güzel oldular. Ee, ne yapacağız? Gösteriye gideceğiz. Son iki biletti. Son iki bileti buldum ve direkt aldım hani bulduğum an. A K M'de Rezonans sergilenecek bugün. Ee, M D T yapıyor. Modern dans gösterisi olacak. Çok iyi bir yerden bulamadım maalesef. Son iki bilet kaldığı için ama yine de değer yani kesinlikle. Öyle ona gidiyorum Eylül'e. Bak burada da rengimiz garip gözüküyor.
Evet. O kadar para ödememize gerek yokmuş ya.
yirmi dakikamız var.
Girersin bence.
Yok. Eylül ünlü oldu.
Ünlü oldum, röportaj verdim.
Einer der palästinensischen Geiselnehmer die offizielle Forderung gestellt, alle in Stuttgart-Stammheim inhaftierten Mitglieder der Rote Armee-Fraktion freizulassen.
Müssen wir das Ritual noch einmal versuchen, und zwar bald. Die Frage ist nicht nur,
Ne var amına koyayım ya, ben, ben mi bilmiyorum? Alo. Neredesiniz? Nereye yürüyorsun? Orada değil, değil, orada, orada izlesene. Kanka demedi Starbucks'ta izledim. Ben farklı bir yer sandım.
Samet çok sinirli.
Orada farklı Starbucks falan oluyor.
Sakinleştiremiyorum cidden yani. O kadar sinirli bir insan ki kendisi.
Tamam ben ne bileyim farklı bir şey. Bekle dur, saçımı düzeltmem lazım.
Günaydın. Biraz uykulu duruyorum. Dün geç yattım bayağı. Ödev yapmam gerekiyordu. Ve gösteriye gitmiştik. Zaten onları çektim. Koyacağım. Çok az çektim. Ve sesim niye böyle bilmiyorum. Her neyse. Şimdi içimde mayo giydim. Paraşüt pantolonumla derse gidiyorum. Bugün işte bale, çağdaş ve anatomi derslerimiz var. Öyle sonra da gösteriye gideceğiz yine. Ama bunu da çekmek istedim. Çok da şey durmuyor aslında, bunu bağlasam. Böyle gideyim. Şimdi hiçbir şey içemedim daha yani kahve içmedim. O yüzden böyleyim büyük ihtimalle. Yoldan bir kahve alacağım. Biraz otururum aşağıda. Ders dokuzda başlıyor. Baleyle başlıyoruz. Öyle. Küçük info vereyim. Dün Çıplak Ayaklar Kumpanyası'nda bizim Leyla hocamızın gösterisini izledik. Bugün de Samet'le şeye gideceğiz. Bir müzikale gideceğiz ama adını unuttum. Şimdi yanlış bir şey söylemek de istemiyorum. Bartok, Barok. Bilmiyorum. Paylaşırım zaten.
<laughs> Ya tüm manzarayı kapattın. <laughs> Evet.
Ne bileyim video çek.
Alışır her insan, alışır zamanla, kırılıp incinmeye. Çünkü olay yıkılıp yıkılıp yeniden ayağa kalkmak. Yalnızlığım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum. Gitme kal. Ya da beni de yanına al da kalmayayım bir başıma bu diyarda. Sensiz olamam, yapamam, beni de al yanına. Bakar mısınız şunlara? Evet, T R K kampüsteyiz şu an.
Atölye geziyorum. Oy. Bizim kulüpler İyi bari kimse yoktu. Ders çalışmaya aşağı iniyorum. Çok iyi değil mi? Kombinem. Utanmasam pijamayla inerdim bu arada. Yok. Artık çok yorgunum o yüzden. Tam biri yokmuş. Ee, eşofmanla gidip eşofmanla dönüyorum. Kombin yapmaya uğraşmıyorum. Gerek yok çünkü yani boşu boşuna, tamam başta hoştu da yetti.
Bu onun sesi mi?
Hello.
Bir aç bakayım.
Hello. Hola.
Dalga geçiyor.
Esneme çalışıyorum. ¿Cómo está? <laughs> Gösteremiyorum kendimi.
Kötü dalga geçiyor.
Tatlı bir kız aslında. Ama bıkmadı yani.
Aynı yılda.
Ben eşofman batağına çok sık düşüyorum bu aralar. Bir ay içerisinde.
Ben de ya.
Okey, şimdi hazırım. Eylül'le Zorlu'da bir gösteriye gidiyoruz. Adı Utsushi olması lazım doğru söylüyorsam. Öyleydi diye hatırlıyorum. Hmm. Böyle özendim birazcık. Bu yurt dışından gelen bir dans topluluğunun dansı olacakmış. Ben dedim ki hemen bilet alayım. Sonra Eylül dedi aa ben de gelirim falan filan. O da bilet aldı. Şimdi ona gideceğiz birlikte. Bir kahve içer öyle geçeriz. Öyle.
Bu son şeylerim artık, son etkinliklerim bu ayın. Onu da belirteyim yani. Sonra sonraki ayda girecek işe. Um, bugün yirmi dört Ekim bu arada. Perşembe günü. Um, öyle yirmi sekiz Ekim'de bir de bir gösteriye gideceğim. Sonra bitiyor. Ya bayağıdır kombinlerime işte özen göstermiyordum. Biraz yorgunluktan tempoya alışamamıştım falan filan işte. O yüzden eşofmanla geziyordum birazcık. Okula falan da öyle gittim. Böyle özendim bugün. Dedim kombinimi çekeyim artık, bir göstereyim kendime. Full böyle sergileri şeyleri gösterdim bu aralar, onu fark ettim. Ama artık özenmeye geri döneceğim. Yani okula giderken değil de. Ama dudağım ruju ne kadar garip sürmüşüm ben öyle.
Oha. Buradan da değildir herhalde giriş. Aşağı inin diyor.
Ne? <laughs> O zaman aşağı ineceğiz.
Parking lot'ta mı? Rossmann'ın orada mı?
Nerede ki?
İleride aşağıda.
Okey, o zaman oraya gidiyoruz.
Bekle.
Bakın buraya kravat bağladım. Ama kravat bağlamayı bilmiyorum, o yüzden böyle şey yaptım yani. Şimdi böyle giyindim. Saçım hala ıslak. Çünkü yetişemedim. Buraya bakmayın. Beni kafede bekliyor bu arada. Eylül, özür dilerim. Şimdi şey gidiyorum. Ben sürekli yürüyerek konuşurum, bir saniye. Yere koyayım. Sanki yeterince kızı bekletmemiş gibi. Ha. Bir saniye. Böyle hafif müzisyen. Hatta böyle şeylerimi de taktım. Bakın. Hı. Müzik kulübün toplantısı var. Saat altıda. Şimdi koşarak ona gideceğiz. Koşarak değil gerçi, bir kahve falan içeceğiz. <laughs> Sonra geçeceğiz. Ne konuşacaklar bilmiyorum. Çok böyle yapıyorum.
Niye turist gibi yapıyorsun?
<laughs> Turistiz zaten biz. İstanbullu muyuz?
Turist miyiz? <laughs> Burası benim okulum lan.
<laughs> Sürekli aynı yere çekiyorum. Bunlara bineceğim ben de birazdan. Evet, yolu öğrenmeye çalışıyoruz şu an.
Ben mimar değilim. I don't know.
Yani mimarlıktanmış. En üst kata çıkacağız. Niye asansörünüz yok?
Ama çok kaygan.
Fakir misiniz?
<laughs> Dikkat et. Düşüyor.
Lan bu... Lan şey şerbet kokuyor. <laughs>
<laughs> Anlatacağım bir dakika.
Şerbet. Cidden şerbet mi dökmüşler acaba buraya?
Hiç sanmıyorum. Bence de kokusu böyle şeyin.
Asansör kullanamıyor musunuz?
En ufak fikrim yok. Buranın asansör olduğunu bile bilmiyordum. Bizim yok asansörümüz. Biz paşa paşa çıkıyoruz.
Yazık. Bizim var.
Ve sizin bir zahmet olsun.
Ya.
Ben o dersi çıkamam her cuma günü.
Yani.
Sanat tarihi başka şey alınsın. Grev.
Yani bir saatlik için kıyamam. Bomonti'ye kadar geliyor kızcağız.
Bana kıyamaz mısın?
<laughs>
Saçım çok iyi değil mi?
Bayağı da şarkı söylemiyorum bu arada.
Ben beğendim. Benimki nasıl?
Ben yukarıdaki şarkı söylüyorum.
Lord Farquaad.
Gidiyorum.
Bir şey diyeyim mi? Birer saat kayacağız.
Ciddi misin? Tamam. Bak. Bekliyoruz. Değil mi?
Evet. Benim mahcubiyet bu. <laughs>
Maalesef dermiş gibi bakıyorsun.
Ya, hayır hayır. Şey böyle.
Şu an maçta olmayı istiyordum.
Çok ayıp. Hiç öyle bir şey ağzımdan bir kere daha çıkmadı. Ağzımdan bir kere daha öyle bir şey çıkmadı. Kavram manipülasyonları var şu anda tamamıyla. Ben barbar sporlarıyla ilgilenmiyorum. Bu tarz entelektüel aktivitelerde bulunmak çok daha tercih edilesi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bence de.
Yani bayağı büyük adamlar diyorsun.
Evet.
Neyse, Bubble Tea ile imtihanı mı çekiyoruz?
Şimdi bubble tea içerken evet.
İçemiyorum, daha açamadım.
<laughs> Bubble tea içerken yorum yapıyoruz.
Evet, ben e, üstün sanat bilgimle birazcık yorumluyorum. Duru'yu da aydınlatıyorum birazcık.
Hı hı.
O açıdan bir şeyler öğrenmiş oluyorum.
Aynen, tartışma.
Tartışma değil, ben sana öğretiyorum.
Vlogu burada bitiriyorum.
Bitiyor mu?
Bitiyor burada, evet.
Hadi görüşürüz.
Bye.